Son 2 yıldır adeta yerinde sayan, altına, gümüşe hatta faize dahi yenilen borsa yeniden yatırımcıların radarına girdi. Peki hisse senedi yatırımından pişman olmamak için neler yapmak gerekiyor? Uzmanından dinleyelim.
8.5 milyon kişilik rekor seviyeye ulaşan borsa yatırımcı sayısı son dönemde 6 milyon 300 bine kadar gerilemişti.
Borsa neredeyse 2 yıldır yerinde sayıyordu. Şu sıralar yükselmeye başladı. Hatta hisse senedi yatırımcısı da arttı.
Borsa yatırımcıların radarına girdi.
Yatırımcısı da bir ayda 101.662 kişi arttı.
Peki hisse alıp satarken neye dikkat etmek gerekiyor? Daha doğrusu pişman olmamak için ne yapmalıyız?
Öncelikle hissenin iyi belirlenmesi ve bu noktada iyi bir vadenin belirlenmesi şart.
Alsat yapan mı, tutan mı kazanır?
Sürekli alsat yapmak bu noktada aslında doğru bir strateji olmayabilir. Borsadaki trendin momentumu da kaçırmış olur. %15-20'lik kazançları da kaybetmiş olabilir.
Uzmanlara göre bir hedefinizin olması da şart.
Doğru bir strateji belirlemesinde fayda var.
Çoğu yatırımcı borsayı sanal medyadan takip ediyor. Peki bu doğru mu?
Sürekli sosyal medyada hisse pazarlanıyor, gel gel yapılıyor. Yani bu hisse uçacak, kaçacak deniyorsa ve 10 kat, 20 kat gibi hedefler belirleniyorsa bu noktada bu tuzaklara yatırımcı düşmemeli.
Riski dağıtın.
Paranın tamamı bir sektördeki bir hisseye yatırılmamalı.
Manipülasyon ve Ponzi oyunları nasıl anlaşılır?
Bir hisse zirveye çıktıktan sonra eğer şelale gibi düşmüşse, burada sert bir yükseliş ve düşüş hareketi varsa aslında burada bir manipülasyon söz konusu olabilir.
Hisseyle inatlaşmak da doğru değil.
Bazen zarar kes yapmak çok önemli çünkü zararın daha da derinleşmesini bu önler.